Merhaba dostlar, Teknik Analiz Eğitim Serisi ikinci videosu ile karşınızdayım. Bugünkü videoda sizlere mumlar hakkında kısa bilgilendirme yapacağım. Destek direnç nedir, nasıl çizilir, nereden alınır, nereden satılır ve bu gibi önemli ve çok kıymetli bilgileri en sade halinde anlatmaya çalışacağım. Hiç düşündünüz mü bu tarz eğitim videoları neden çok az diye? Çünkü kimse bilgisini, edindiği tecrübeyi bedavaya vermek istemiyor, öğrenmenizi istemiyorlar dostlar. Öğretiyoruz diyorlar ama hep üstü kapalı anlatıyorlar. Anlamamanız için ellerinden geleni yapıyorlar. Şimdi arkanıza yaslanın ve beni can kulağıyla dinleyin. Bugün destek ve direnci öğrenmeyen kalmayacak. Şimdi mumlar hakkında kısa bir bilgilendirme yapayım size. Mumlar denen şey grafiğin seçildiği periyottaki en düşük, en yüksek açılış ve kapanış fiyatlarını bize gösteren şeydir dostlar. Hemen bakıyoruz. Yeşil mumumuzda açılış fiyatımız en aşağıda, kapanış fiyatımız yukarıda oluyor. Kırmızı mumumuzda, yani bu düşüş mumudur, kapanış fiyatımız aşağıda, açılış fiyatımız yukarıda oluyor dostlar. Buradaki fitilleri görüyorsunuz. Bunlar en yükseği ve en düşüğü temsil ederler. Mumların açılış ve kapanış fiyatlarına ve hareketlerine göz attıktan sonra hemen destek ve direncimize geçelim dostlar. BTC USDT paritemizi açtıktan sonra destek direnç çizimine başlayacağız şimdi. İlk önce destek direnç nedir? Bunu bir öğrenelim. Destek denen şey düşüşün durmasının beklendiği seviyedir arkadaşlar. Düşüşün durmasının beklendiği seviye. Direnç ise yükselişin durmasının beklendiği seviyedir dostlar. Yani en basiti bu şekildedir. Eğer bir destek çiziyorsak o destekte durmasını bekleriz. Eğer bir direnç çiziyorsak o direnç seviyesinde yine durmasını bekleriz. Yani destek düşüşü temsil eder, direnç yükselişi temsil eder dostlar. Hemen BTC USDT paritemizde destek direnç noktalarımızı belirlemeye başlayalım. Güncel grafiğimizi çizelim dostlar. Grafiğimize genel olarak bir bakıyoruz. Baktığımızda burada bir yükseliş trendi oluşmuş. Görüyorsunuz. Yükseliş trendinin bittiği nokta şu kısım olmuş. Burayı hemen çiziyoruz. Burası bizim direncimizmiş. Dirençten sonra desteğe düşmüş. Desteğimizi de çiziyoruz. Sonra burada gitmiş gelmiş gitmiş gelmiş bir direnç daha oluşturmuş. Buradaki direncimizi de çiziyoruz. Sonra direncimizi kırarak hareketine devam etmiş ve ta ki buraya kadar. Burada da bir direnç oluşturmuş. Gitmiş gelmiş gitmiş gelmiş, görüyorsunuz yani dirence vurmuş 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 vurmuş. Burada bir destek oluşturmuş. Çünkü aşağı yönlü de bir vuruş sergilemiş. Burada da bir destek oluşturmuş.
Buradan sonra aşağı yönlü kırmış ve tekrardan geri gelmiş. Şimdi bu çizdiğimiz destek ve dirençlerimizi yapmamız gereken tek şey sağa doğru uzatmak olacak. Sağa uzayan çizgi stratejisi. Bu ismi ben koydum. Bilmiyorum, siz daha farklı bir şey diyebilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey bu çizdiğimiz noktalardan, bu noktalardan nereden başlayalım? En alttan başlayalım. Sağa doğru çekeceğiz. Şöyle çekelim. Buradan da çekiyoruz. Buradan da çekiyoruz. Buradan da çekiyoruz. Aldık. Ve grafiğimizin periyottaki tepe noktası. Buradan da çekiyoruz. Bunu da aldık. Şimdi fiyatımız nerede? Fiyatımız burada. Görüyorsunuz zaten. Grafiğimize şöyle bir genel bakıyoruz. Tekrardan kısa bir periyoda bakıyoruz. Çizebileceğimiz yer var mı? Görüyorsunuz burada böyle bir kanal oluşmuş. Bu kanala gelmiş. Buradan desteğe çarpmış. Destekten buraya gelmiş. Tekrardan desteğe çarpmış. Tekrardan aynı noktaya gelmiş. Burada bir direnç oluşmuş. Bu hemen burayı da çizelim. Burayı da çizdik. Çizdikten sonra bunu da tekrardan aynı çizgiye, yani sağa doğru uzatıyoruz. Sağa uzayan çizgi stratejisini uyguluyoruz. Sağa doğru çektik hepsini. Fiyatımız burada. Bunlar bizim neyimiz oluyor? Bunlar bizim artık dirençlerimiz oluyor. Yani burada destek ve direnç olarak çalışan çizgiler, fiyatımız aşağıda kaldığı için bunlar bizim direnç noktalarımız oluyor. Bunlar bizim artık dirençlerimiz olarak çalışacaklar. Hemen direnç olarak işaretliyoruz bunları. Direnç olarak işaretledik dostlar. Şimdi bakıyoruz. En alt seviyeden almıştık. İlk çizgimizi buradan çizmiştik. Bakıyoruz. Burada çalışmış. Burada şu anda güncel fiyatta ve çalışıyor. Hemen desteğimize bakıyoruz. Çalışmış. Ve çalışıyor. Gördüğünüz gibi. İğne atmış. Çalışıyor. Hala çalışıyor. Buradakine bakıyoruz. Burada çalışmış. Sadece burayı çizdik. Biliyorsunuz yani buradan uzattık böyle. Burada çalışmış. Burada çalışmış. Burada çalışmış. Burada çalışmış. Burada çalışmış. Burada çalışmış.
Burası kısa periyot çizgimiz. Burada çalışmış, burada çalışmış. Burası da geleceği nokta, beklediğimiz nokta. Görüyorsunuz sadece şurada kısa çizgiler çizerek koca grafikte her noktada çalıştırdık o çizgileri. Şimdi destek ve direnç seviyelerimizi belirledikten sonra grafiğe tekrardan şöyle bir bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi konumuz normalde formasyonlar değil ama burada gözüme çarpan yani detaylı bir formasyon var. Bunu da çizmeden geçemeyeceğim. Bu da benden size bir artı bonus olsun. Bunu da görmüş olun. Formasyonları normalde eğitim serisi 3. videomuzda çekeceğim. Ama dediğim gibi bunu da çizmeden geçemeyeceğim. Hemen çizelim şöyle. Bunu da buradan alıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada eşkenar üçgen formasyonu var. Yani bu bayağı bir gözüme çarptı. Bunu çizmeden geçsem olmazdı. O yüzden çizmek zorunda kaldım. Formasyonları işleyeceğiz zaten daha sonradan detaylı. Eşkenar üçgen formasyonu arkadaşlar. Eşkenar üçgen formasyonunun normalde hedefi iç boyu kadar olur. Üçgenin iç boyu kadar. Üçgenin iç boyunu alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Çünkü aşağı yönlü bir kırış yapmış. Formasyonun dışına kırmış ve onaylamış kendini formasyonun aşağısında olduğunu. O yüzden aşağıya koyuyoruz arkadaşlar. Koyduktan sonra şimdi aşağı yönlü bir hareket sergilerse eğer buradaki desteği kırarsa fiyat nereye gider ona bir bakalım. Normalde formasyonlarda hedef iç boyu kadardır. Bu eşkenar üçgen formasyonunda. Ama ben genelde bunun yarısını baz alıyorum. Çünkü formasyonlar tamamen güvenemezsiniz. Aslında daha iyi çalışıyor. Yani ben öyle görüyorum yaptığım analizlerde. Yani yarıdan dönen çok oluyor. O yüzden ben yarıyı bir işaretlemek istiyorum. Gördüğünüz gibi yarıyı işaretledik. Yapmışız. Evet. Fiyatımızı yazdık 27.300.
Sonra formasyon boyutuna bakalım arkadaşlar. Eğer herhangi bir desteğe veya dirence denk geliyorsa bu formasyon boyutu, yani en dip noktası, bu bizim için daha anlamlı bir hale gelecek. Hemen bakalım geliyor mu? Şunu tam çekelim şuraya dibine. Gördüğünüz gibi geliyor. Yani tam şu kısma geliyor. Bu kısmı da çizelim. Bu da 24.000 seviyesi. Alıyoruz arkadaşlar. Burası bizim artık ölüm noktası olarak işaretleyebiliriz yani. Bir ölüm noktamız daha var. Gerçi o da biraz aşağıda. Onu da göstereceğim size. Şimdi burayı da kırmızı yapalım. Burası formasyonun tamamlandığı, yani iniş boyunun tamamlandığı yer. Buraya da düşebilir. Hemen bakalım. Bunun altında daha desteğimiz var mı? Bunun altındaki destek ölüm noktamız burasıymış. 19.000. Alalım. Bakın görüyorsunuz burada sürekli destek çalışmış ve burada da çalışmaya devam etmiş. Aşağı inmiş, çalışmaya devam etmiş. Yani burası güçlü bir nokta. 19.000. 19.500 noktası. Bu destek ve direnç çizgilerini olabildiğince kalın çizmeye çalışın arkadaşlar. Çünkü incecik bir çizgi çizerseniz sizi çok yanıltabilir. Yani mum o çizginin yukarısında kapatırsa sizin yanlış bölgeden almanıza sebebiyet verebilir. O yüzden mümkün olduğunca fiyat aralığı bırakarak kalın çizgilerle çizmeye çalışın arkadaşlar. Grafiğimize bakıyoruz tekrardan. Son kez. Seviyelerimizi belirledik çünkü. Şimdi bir tane desteğimiz var, bir tane daha var, bir tane daha var. 4 tane destek, 4 tane de direncimiz var arkadaşlar. Ben bu alanda bir destek daha görüyorum. İsterseniz bunu da hemen alalım. Artı olarak kalsın bizde. 22.500. Evet. Şunları sarı yapalım isterseniz. Karışıklık olmasın. Desteklerimizi sarıyla çizdik arkadaşlar. Ben bu formasyon hedefleri olduğu için kırmızıyla belirttim. Bunları anlayın diye. Desteklerim normalde sarı renklidir. Formasyon hedefleri de bunlardır arkadaşlar. Şurada bir çanak görüyorsunuz. Yani burada bir çanak oluşmuş küçük bir şekilde. Aldık. Hatta şunu daha nizami bir şekilde alalım. Şu noktayı 28.000'e çekiyorum arkadaşlar. Hem formasyonun yarısına denk gelecek şekilde hem de bitiminde pay olacak şekilde.
Şimdi buraya kadar düşebilir arkadaşlar. Buradan geri çıkabilir. Buradan geri de çıkabilir. Buradan aşağı düşüp bunun aşağısına da kırabilir. Buradan da alım verip yukarı çıkabilir. Yani burayı kıramayıp tekrardan aşağıda dönebilir. Aşağı döndüğü seviye yani 19.500 gibi bir seviyeye de düşebilir. Hareketleri detaylı takip etmek gerekiyor arkadaşlar. Ona göre anlık kararlar vermek gerekiyor anlık alsatçılar için. Hedeflerimiz bu şekilde. Umarım destek ve direnci anlamışsınızdır arkadaşlar. Konumuza geri dönelim. Konumuz destek ve dirençti. Bunları çizdik. Sonradan formasyonlara kafamız kaydı ama destek ve direnç olaylarını anlamışsınızdır diye umuyorum. Yani bazı arkadaşlar ben destek ve direnci çok karıştırıyorum diyorlar. Bazı analizciler bile bunu karıştırabiliyor arkadaşlar. Yani destek dediğimiz şey bizim ayağımızın altıdır. Yani size şöyle anlatayım. Bu sadece şöyle genişleteyim daha rahat görün. Sadece şu muma odaklanın arkadaşlar. Yani kendimizi bir odanın içinde gibi düşünelim. Odanın içinde ayakta duruyormuşuz. Bu mum da biziz. Burası da bizim odamız. Odamızın tabanı, odamızın tavanı. Ayakta duruyoruz. Ayak kısmımız, yani bastığımız yer, bizi ayakta tutan şey destek noktasıdır. Kafamızın üstü de direnç noktasıdır arkadaşlar. Yani biz yukarıyı, direnci kırmak için merdiven dayayıp kazmayla vurmamız lazım ki biz bu direnci kıralım. Veya aşağıyı, tabanı, bastığımız yeri kırmamız için kazmayla vurmamız lazım ki aşağı kata düşelim biz. Veya yukarı kata çıkalım. Bu böyledir arkadaşlar, yani bunu karıştırmanıza gerek yok. Bizim destek alıp ayakta durduğumuz yer destektir. Yani tabana basıyoruz, destek alıyoruz, ayakta duruyoruz. Bu bizim desteğimizdir. Direncimiz de tavanımızdır arkadaşlar. Yani yukarısı bize bir direnç gösterir. Umarım basite indirgeyerek anlatabilmişimdir. Geçen bir arkadaş yorum yapmıştı geçen videoda. Diğer analizcilerden daha iyi anlatıyorsun, basit ve anlaşılır şekilde demiş. Arkadaşa çok teşekkür ediyorum. Sade ve anlaşılır olmaya çalışıyorum. Benim tarzım da odur zaten. Eğer size faydalı olabiliyorsam ne mutlu bana. Yani ben de arkadaş gibi yani YouTube'da bazı videolar seyrediyorum. Saniyede 1000 kelime konuşuyorlar. Hiçbir şey anlaşılmıyor. Yani birini yakalasan diğeri kaçıyor. Diğerini yakalasan yakaladığın şey elinde kalıyor. Yani bu tarz bir anlatımın hiç kimseye yararı olmadığı için ben elimden geldiğince anlaşılır olmaya çalışıyorum. Umarım da olabiliyorumdur. Arkadaşlar yorumu için çok teşekkür ederim. Şimdi grafiğimize son bir kez bakalım arkadaşlar. Gözümüzden bir şey kaçmasın. Hemen bakıyoruz. Evet. Oldukça güzel seviyeler belirlemişiz arkadaşlar. Formasyonumuzu çizdik zaten.
Noktalarımızı, destek ve direnç noktalarımızı çizdik. Bakıyoruz, yine seviyeleri kontrol ediyoruz. Herhangi bir şey var mı? Yok. Gayet de güzel çalışan seviyeler. Evet, hepsini tekrardan kontrol ettikten sonra grafiğimizi onaylıyoruz arkadaşlar. Çizdiğimiz bu grafiği daha detaylı görebilmeniz için ben TradingView hesabımdan canlı yayınlayacağım dostlar. Oradan daha detaylı inceleyebilirsiniz. TradingView hesabımı da takip edebilirsiniz. Beni diğer sosyal medya hesaplarından da takip etmek istiyorsanız açıklamalar kısmına zaten sosyal medya linklerim mevcut olacak. Oralardan beni takip edebilirsiniz. Buraya kadar anlattıklarımı umarım anlamışsınızdır. Umarım faydalı olabilmişimdir. Bir sonraki eğitim videomuzda formasyonları ve formasyonların nasıl kullanıldığını anlatacağım dostlar. Eğitim videolarını kaçırmamak için bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak ve bu videoya like atarak destek olabilirsiniz. Bu video hakkındaki değerli yorumlarınızı videonun altında bekliyor olacağım. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.